Herkese merhaba, ben Yunus Emre. Kayda Değer Şeyler'de yeni bir içerikle daha sizlerleyim. Bu videoda geniş açılı ve dar açılı lensleri inceleyecek, kullanım alanları, sağladıkları kolaylıklar ve yarattıkları olumsuzluklar ile kullanımlarında dikkat edilmesi gereken hususları konuşacağız. Fakat öncelikle geniş açı ve dar açı terimlerinin ne ifade ettiğinden ve sayısal ifadelerinden bahsetmekte fayda var. Fotoğrafçılıkta geniş açı ve dar açı lensleri ayıran odak noktamız full frame format baz alındığında 50 mm'dir. Teknik yönden bakıldığında bu aralık esasında 43 mm'dir. Ancak gerek lens üreticilerin işlerini kolaylaştırmak, gerekse matematiksel olarak rahatlık sağlaması açısından otoritelerce 50 mm'de karar kılınmıştır. Aynı zamanda 50 mm'nin sağladığı 46 derecelik görüş açısı insan gözünün en etkili görüş açısına yakın bir değer sağlar. Bu bilgi de bize şu ipucunu verir. Geniş açılı lensler insan gözünün bir noktaya baktığından çok daha geniş bir alanı kadraja dahil eder. Full frame sensörlü makinelerden daha küçük sensöre sahip olan crop formatlı makinelerde ise bu odak aralığımız 35 mm'dir. Peki geniş açılı lensleri hangi çekimlerde tercih ederiz? Geniş açılı objektiflerin çok fazla kullanım alanı vardır. Manzara fotoğrafçılığı, kapalı mekan çekimleri, mimari çekimler, sokak fotoğrafçılığı, yıldız pozlama. Eğer geniş açı bir lense sahipseniz pek çok yaratıcı kadrajı ortaya çıkartabilirsiniz. Bu geniş kapsamında göz önüne aldığımda bana göre her fotoğrafçının çantasında olması gereken bir lenstir geniş açılı lensler. Ancak bir heves uğruna alınıp bir daha yüzüne hiç bakılmayan lenslerdir de geniş açılı lensler. Eğer az evvel saydığım fotoğrafçılık türlerine ilginiz ve merakınız yoksa geniş açılı bir lens almayın derim. Geniş açılı lenslerin kullanımına geldiğimizde ise bunun gerekçesini daha iyi anlayacaksınız. Geniş açılı lenslere giriş yaptığımıza göre bu sınıfın kendi içindeki sınıflandırmaya da girmek gerekir. Yine full frame sensörü baz alarak örnekleyecek olursam 20 mm ile 50 mm arasındaki odak uzaklığına sahip lensler geniş açı, 20 mm'nin daha altında kalan odak uzaklığına sahip lensler ise ultra geniş açılı lensler olarak sınıflandırılırlar. Ve bu bilginin ardına bir uyarı daha yapmam gerekir. Eğer hiç geniş açılı lens kullanmadıysanız 20 mm'nin altına asla düşmemenizi ve bu minvalde lens seçimi yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü lensinizi makineye takıp vizörden baktığınızda gördüklerinize siz dahi inanamayacaksınız. Gelelim geniş açılı lenslerin fotoğrafta yarattıkları etkiye.
Geniş açılı lensler standart lenslere göre çok daha fazla köşe kararması ve çok daha fazla kenar bükülmesi etkisi yaratırlar. Özellikle ultra geniş açılı lenslerde kenar bükülmeleri oldukça barizdir. Eğer Photoshop ve benzeri fotoğraf düzenleme programlarını kullanmayı biliyorsanız bu hataları, ki bence hata değildir, rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Fakat şunu da unutmayın. Özellikle ultra geniş açılı lenslerin oluşturduğu görüntüleri düzenlemek de lensin yarattığı etkiyle doğru orantılıdır. Yani ne kadar çok bozulma varsa fotoğrafınızda o kadar zahmetlidir bu fotoğrafları düzenlemek. Geniş açılı lenslerin bir diğer dezavantajı ise kenarlara doğru gidildikçe keskinliğin azalmasıdır. Kullanılan optik kalitesine ve teknolojisine göre ortaya çıkan bu kayıp lensler arasında elbette farklılık göstermektedir. Ve yine ultra geniş açılı lenslerde bu kayıp, yani keskinlik kaybı çok daha fazladır. Belki de geniş açılı lenslerin yarattığı en zahmetli ve en kötü durum fotoğraflarda yarattığı ışık yansımasıdır. Kimi lens firmaları geliştirdikleri kaplama teknolojileri sayesinde bu yansımaları en aza indirse de bu durum artı fiyat olarak kullanıcıya mal edilmektedir. Üstelik bu ışık yansımalarını bilgisayar başına düzenlemek de neredeyse imkansızdır. Gelelim geniş açılı lenslerin kullanımına. Bahsettiğim gibi geniş açılı lensler bir heves uğruna alınıp yalnızlığa terk edilen lenslerdir. Özellikle fotoğrafçılığa yeni başlayanların dar açılı ve zoom lensleri sıklıkla tercih etmeleri sebebiyle geniş açılı lenslere geçiş bir hayal kırıklığı yaratabilir. Çünkü geniş açılı lensler videonun başında da bahsettiğim gibi insan gözünün gördüğünden çok daha fazlasını görüyor ve bu görüntüyü de olduğu gibi kadrajınıza dahil ediyorlar. Yani siz kafanızda bir hikaye, bir konuyu görüp canlandırıyorsunuz. Ancak makinenizi kaldırıp vizörden baktığınızda işler değişiyor. Hal böyle olunca da konuya, yani hikayeye çok daha fazla yaklaşmanız gerekiyor. Ve siz yaklaştıkça da lensin büyüsü daha da belirginleşiyor. Eğer konuya yaklaşmaktan çekinen yahut hoşlanmayan biriyseniz geniş açılı lensler asla size göre değildir. Peki bu durumun yarattığı başka etkiler nelerdir? Kadrajınız genişlediği ve çerçevenin içine çok fazla konu girdiği için sadeleştirme yapmanız ve mesaj verme durumunuz da haliyle zorlaşıyor. Yani biraz uğraşı ve sabır istiyor geniş açıyla fotoğraf üretmek. Bu durumu da basite indirgemek pek tabii mümkün. Fotoğrafta kompozisyon kurallarından yardım alarak ve lensin yarattığı etkileri lehe çevirerek başarılı kadrajlar üretmeniz tabii ki mümkün. Ve bu da sabır ve tecrübe istiyor. Geniş açılı lenslerin perspektif etkisi çok yüksektir.
Yani size yakın olan konu büyüdükçe arkada kalan ve uzaklaşan konularda ise orantısız küçülmeler meydana gelmektedir. Bu da ana konunuzun daha ön plana çıkmasına destek olan ve yok edemediğimiz nesneleri küçülterek kadrajda saklamamıza yardımcı olan bir etkidir. Yani şunu diyebiliriz. Geniş açılı bir lens ile ana konunuzu daha belirgin bir hale getirebilir, ihtişamını çevresindeki diğer konulara göre çok daha güçlü bir şekilde vurgulayabilir ve ana konunuzun daha ön planda olmasını sağlayabilirsiniz. Yani izleyicinin gözünü, tüm dikkatini ana konunuz üstünde sabitleyebilirsiniz. Geniş açılı lenslerin bir diğer avantajı ise sağladıkları net alan derinliğidir. Özellikle manzara çekimlerinde net alan derinliğinin çok fazla olmasını istediğimiz için örneğin 50 mm'lik bir lenste f8 değerinde net alan derinliği 7 metreden başlarken geniş açılı bir lenste bu durum aynı şartlar altında 2 metreden başlayacaktır. Yani elde edilen kadrajda çok daha fazla net alan yakalamış olacaksınız. Peki geniş açı lens kullanımında yapılmaması gerekenler nelerdir? Öncelikle vizörde gördüğünüz her şeyi fotoğrafa dahil etmeye çalışmayın. Fotoğrafta hikayeyi, sadeliği, kontrastı ve daha birçok etkiyi kaybedersiniz. Çekinmeden yakalamak istediğiniz konuya yaklaşın. Pek tercih edilmez ama portre çekimlerinizde kişiyi, konuyu kesinlikle fotoğrafın kenarlarına koymayın. Malum bükülme ve büyüme etkisi fotoğrafınızdaki konunuzu insanlıktan çıkartabilir. Ancak bu etkiyi sanatsal bir kadrajda da kullanmak mümkündür tabii. Diyafram kullanımınıza özellikle dikkat edin. Açık diyafram aralığında sığ alan derinliği çok yoğun olacağından hikayeyi kaçırmanız an meselesidir. Fotoğraf makinenizi yatayda ve dikeyde 90 derecelik açıda tutmaya özen gösterin. Aksi takdirde bükülme etkisini kontrolünü kaçırabilirsiniz. Gelelim dar açılı lenslere. Esasında geniş açılı lensler hakkında konuşulması gereken belki çok fazla daha bahis vardı. Ancak ben nacizane sizlere sıkmamaya özen göstererek temelde konuşulması gerekenlere özen gösterdim ve paylaşımda bulundum. Dar açılı lenslerde ise gazel bu kadar uzun değil esasında. Bir dörtlük yeter belki de. Dar açılı lensler full frame formatlı sensörler baz alındığında 50 mm'nin üstünde kalan lensleri kapsamaktadır. Bu lenslerdeki görüş açısı, bakış açısı ise geniş açılı lenslerin tam tersidir. Yani dar açılı lensler insan gözünün bir noktaya baktığında gördüğünden çok daha dar alanı görürler. Portre, doğa, spor çekimleri gibi kullanım alanları vardır. Konuya yeteri kadar yaklaşılamadığı durumlarda tercih edilir. Kadrajın alanı daraldığından hikaye ve konu oluşturmak oldukça rahattır. Dar açılı lenslerin de geniş açılı lenslerde olduğu gibi bir büyüsü vardır. Dar açılı lenslerde odak uzaklığı arttıkça arka planın ön plana, yani ana konuya yığılma etkisi söz konusu olur. Yine bu etki de izleyiciyi fotoğrafta tutmada destek sağlar. Bu lenslerin dezavantajı ise Odak uzaklığı arttıkça netleme mesafesinin de artmasıdır. Konuya yaklaşmak isteseniz de netleme yapamayacağınız için istediğiniz fotoğrafları çekemezsiniz. Yani kapalı ve dar alanlarda kullanımı pek mümkün değildir. Evet arkadaşlar, Kayda Değer Şeylerin bu bölümünde geniş açılı ve dar açılı lenslere dair bazı bilgileri, bazı tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu, bu paylaşımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videonun beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bundan sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.